İyi oldu, iyi. İyi oldu. Sayenizde bu akşam da kurtardık çukuru.
Bebe bak kıracağım kalbini ha en son.
Abi.
Ne oldu Ceylesun? Aklına başka bir çatı daha mı geldi? Oraya da mı tırmanacaksınız? Hadi tırmanınlar. Benden size izin. Bakalım bu akşam kahramanlarımız çukuru kurtarabilecekler miydi?
Tövbe tövbe.
Abi yok estağfurullah da ev.
Sahi lan sen ne geliyorsun hala bizle he?
Abi hiç sıkıntı değil. Nereye derseniz de. Akşin evde bekler. Bensiz uyumuyor.
Git Ceylesun git.
Abi benlik bir şey.
He?
Benlik bir şey, benlik bir şey.
Tamam lan bağırma kulağımın dibinde duydum. Yok. Hadi.
Hayırlı akşamlar.
Bak. Gördün mü?
Neyi gördün lan?
Yanına alıp çatılarda kovalamaca oynadığın adamın bir ailesi var. Evde bekleyeni var, karısı var. Ona bir şey olsa ne olacak? Hadi onu düşünmedin. Arkasında bıraktıkları ne olacak? Herkes senin gibi kimse...
Söyle söyle. Herkes senin gibi kimsesiz mi de? Senin arkandan ağlayacak kimse yok de.
Öyle demek istemedim.
Yok oğlum yok ben anladım ya. Oğlum ben kimin için? Bizi hiç mi seven?
Abi nereye? Ya... Hay Allah'ım ya. Kimse yoksa ben varım be.
Teşekkürler lütfen.
Nereden geliyorsun lan sen bu saatte?
Arkadaş şu evde bir gün düzgün uyanamayacak mıyız ya?
Günaydın abilerim. Herkese günaydın. Yine neşe dolu cıvıl cıvıl bir güne uyandık. Günaydın.
Günaydın.
Hadi gelin gelin, konuşacağımız şeyler var. Sağ ol Medet. Şile tarafında bir yerde buluşacaklar akşamüstü. Şimdi onlar mekana varmadan önce biz önceden gideceğiz ve aracı patlatmamız lazım.
Ya hani mal
Önceden ürettikleri var ya abi. Yani o yüzden biz sonradan ürettiklerini sabote ettik. Şimdi Metin gece boyunca laboratuvarın önündeydi. Tutuşmuşlar belli.
Helal medet.
Adamlar zaten ürettiklerini götürmek zorundalar. Çünkü ek süre istemek zorundalar.
Biz malı patlatacağız. Bulgarlar da bunları.
Aynen öyle.
Onu bunu bırak da sen bu teslimatın yerini nasıl öğrendin?
Bir, laboratuvar nerede? İki, teslimat ne zaman yapılacak? Üç, teslimat nerede yapılacak? Bu son iki soruyu birbirine benzetip sakın gevşeme. İstediğin sorudan başlayabilirsin. Süren başladı.
Ne sordu?
Yok bir şey yok. Karıştırma şimdi orasını Salih. Metinlerden haberi olan var mı? Açmıyorlar. İyi tamam hadi doyduysanız biz kalkalım. Onlar mekanı biliyor, gelirler zaten.
Ben.
Sen evde kal Aliçom. Ben eğer bir sıkıntı olursa seni arayacağım, tamam?
Tamam mı?
Yamaç, asıl onu almamız gerekmiyor mu? Keskin nişancı falan diyordun.
Ya daha iyileşmedi. Bırak çatapatı, çatışmayı falan. Yüksek ses olunca bile kulaklarını tıkıyor. Bırakalım gözümüzün önünde olsun daha iyi.
Sen daha iyi bilirsin.